Gençler merhabalar. AYT biyoloji ile alakalı çözümlere devam ediyoruz. Üçüncü denememizde. Şimdi bakalım, bir iskelet kasının kasılması anında sarkomer boyu kısalırken gerçekleşen olaylarla alakalı hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz sarkomer yapısını bir çizelim. Şurada Z çizgilerimiz abi. Bu Z çizgilerin arasında dikdörtgen yapıda nelerimiz var? Miyozinlerimiz bulunmakta. Bu ince uzuntular bulunmakta. Bu ince uzantılarda ne oluyor? Aktin oluyor. Bu aktinlerin ucuca bakan kısımlarına H bandını oluşturuyoruz. H bandından sonra şu miyozin ve aktin boyunu içeren kısma A bandı diyoruz. Geriye kalan şu kısımda I bandı olarak değerlendireceğiz. Sanki sen sarkomerin Z çizgilerini iki insanmış gibi değerlendir. Bu iki insan birbirlerine yakınlaşacak, kavuşacak. Peki bu kavuşma anında bizim hangi bantlar değişiklik gösterecek? İki arkadaş kavuşmaya başladığında I bantları ne yapıyor abi? Daralma meydana gelecek. Çünkü şu mesafe ileriye doğru gidecek. İleriye doğru gittiği için I bandı daralacak. Peki H bandı ne olacak? O da daralacak. Niye? İki uç birbirine yaklaşacak. Peki A bandında değişiklik var mı? Yok. Peki neden? Aktin ve miyozin yapısında herhangi bir değişiklik olmuyor gençler boy olarak. Boyda kısalma yok. Yani senin saç boyunda çektiğin zaman saçın uzuyor mu? Öyle gibi düşün. Yani hiçbir uzama, kısalma durum meydana gelmiyor. Kas kasıldığında bantların boyunda değişiklik var. Anlaşıldı mı? Ama A bandı hariç. A bandı sabit. Bir de şunu söyleyelim. Hacimle alakalı konuşalım. Kas hacminde herhangi bir değişiklik olmuyor. Neden? Peki Z çizgileri birbirine yaklaşınca, yani kas kasıldığında aktin miyozin üzerine hareket ettiğinde Z çizgileri birbirine yaklaşacak. Kas kasılacak. Sonuçta normalde boyu kısalacak ama şuraya doğru şişkinlik yapacaksın. Yani hacmi değişmiyor gençler. Balon gibi düşün. Kafa kısmından bastırsam balonun içindeki havada herhangi bir sıkıntı yoksa, dışarıya çıkmadıysa hacmi aynı kalacak içerideki havanın. Onun gibi düşüneceğiz. Tamam. Hacim değişmiyor. A bandı ne oluyor? Değişmiyor gençler. Boyunda kısalma meydana geliyor. H bandında kısalma, I bandında daralma durumları gibi durumlar ortaya çıkıyor diyelim. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Doğru bir kavramdır. A bandında değişiklik yok. I bandının boyu da kısalır. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. İkinci sorumuzda DNA replikasyonunda hangilerine ihtiyaç duyulmaz diyor. Hangi enzimlere? Şimdi bizim DNA yapımıza baktığımızda işte adenin var, timin var, guanin var, sitozin var. Böyle gidiyor abi. Arada ne var? Hidrojen bağımız bulunmakta. Bizim DNA molekülünü kopyalama işleminden ne yapmamız gerekiyor? DNA'nın o çift zincirini açalım. Çift zincir açtıktan sonra ilgili nükleotit karşısında getirelim. Yani adenin karşısına timin getirelim, guanin karşısına sitozin getirelim. Yani şu yapıyı tekrardan şöyle yapacağım. Anlaşıldı mı?
Öyle bir durumumuz var. Peki bunu yaparken o hidrojen bağını açan enzim neydi? Helikaz. Hidrojen helikaz gibi düşün. Yani o sarmal yapısını açıyor. Tamam. Peki bunu yaptık. DNA'yı kopyalama işleminde nükleotitleri kim getirecek? Hangi akıllı arkadaş getirecek? DNA polimeraz. Adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin getirecek. O şekilde bakıyoruz. Primaz enzimi, RNA primaz enzimi, RNA oluşturan enzim gibi değerlendiriyor. Yani RNA'nın kopyalanması. Tamam. DNA'dan RNA oluşturmak, mRNA oluşturmak. Orada da zaten ne yapıyoruz? Ortaya çıkarıyoruz. Bu da ihtiyaç vardır. DNA ligaz. Şimdi gençler bizim 3 üstünden 5 üstüne, 3 üstünden 5 üstüne dediğimiz bir nükleotit dizilim var. Neden 3-5 diye söylendiğinde? Şimdi bazı başlangıç olan kısımda 3. karbona bağlandığı için fosfor 3 üstü diyoruz. Tamam mı? Pentoz şekerini 3. karbondan bağlanıyor fosfor molekülü. Bazılarına da 5. üstünden bağlanıyor. 5. karbondan bağlanıyor. O şekilde 3-5 diye değerlendirme oluyor. Fosfor molekülünün bağlanma biçimine göre. Antiparalellik özellik gösteriyor DNA molekülü. Ve 3'ten 5'e giderken DNA kopyalanması herhangi bir sıkıntı yok ama 5'ten 3'e gitmeyeceği için şu kısımları ben ne yapacağım abi? Parçalı bir şekilde iş yapacağım. Çünkü DNA fermuar şeklinde açılıyor. Yani şu sarmal şöyle açılıyor. Şura 5 olsun, şura 3 olsun, şura 5 olsun, şura 3 olsun. Şimdi sen şöyle gittin. Ne yapıyorsun abi? Şurayı tamamlama durumun var ama öbür tarafı tam olarak tamamlayamıyorsun. Boydan baştan sona doğru gidemiyorsun. O yüzden öbek öbek yapıyorsun. Öbek öbek yaptığın için de ne oluyor? Bunların toplanması, yapıştırılması gerekiyor. İşte orada DNA ligaz enzimi iş yapıyor. Restriksiyon enzimi ise endonükleaz enzimi ilgili genin kesilmesinde kullanılıyor. Yani DNA'da nerede sıkıntı var onu kesmek için kimi kullanıyoruz? Nükleaz enzimini kullanıyoruz. Bu DNA replikasyonda işi olmaz. Bu biyoteknolojide iş yapar. Veya ilgili geni keseceksin. Oralarda iş yapıyoruz. Tamam. Gelelim 3. soruya. DNA hasarı nükleotit kesip çıkarma yönteminin onarılmasında enzimler görev alma sırasında hangileri doğru verilmiştir diyor. Şimdi bizim DNA molekülünde şu kısımda hasar olsun diyelim. Bu hasarın giderilmesi için ilk önce DNA'yı ne yapacağım? Bir sarmalı açayım. Sarmalı açmam için helikaz enzimi var ama burada görmüyorum. Peki helikaz enzimiyle bu işi yaptım. İlgili yapının kesip çıkarılması, daha önce söyledim ya. Dedim ya sıkıntılı bir parça varsa onu kim çıkaracak ve istediğim parça varsa onu kim çıkaracak? Nükleaz. O zaman 3 ile başlıyorum. 3 ile başladığımda %50 şansım kaldı abi. Peki ilgili yapıyı kopyalamam lazım. Kim kopyalıyordu? Adenin karşısına timini getiren kimdi? DNA polimeraz. Bunu iş yaptıracağım. O zaman 1'i yazıyorum sonra. En sonunda eğer parçalarım öbek öbekse, bunları birleştirmem gerekiyorsa yapıştırıcı olan enzimim DNA ligaz enzimi, en sonunda 2'ye bağladığımda cevabım Denizli çıkıyor.
Gelelim dördüncü sorumuza. Ne demiş abi? Sucul bir ekosistemde ötrofikasyon sürecinde olayların gerçekleşme sırası nasıl olacak deniyor. Ötrofikasyon neydi? Aşırı çoğalmaydı. Bu aşırı çoğalmada bizim mantığımız bir göl ekosistemi yapalım şuraya hemen. Yüzeyini kaplayan bir yapılar var. Fitoplankton gibi yapılar var. Göl yüzeyinden ışık geçişini engelliyor ve bu şekilde göl içerisinde bulunan algler var ve diğer sucul bitkiler var. Bunlar oksijen miktarı göle verecek. Oksijen vermesi gerekiyor suya. Oksijen yoksa ne olacak? Oradaki balıklar telef. O şekilde değerlendiriyorum. Şimdi genel baktığımızda buradaki fitoplanktonların aşırı çoğalmasının mantığı ne? Azot ve fosfor gibi moleküllerin olmasından dolayı bunlar seri bir şekilde üremeye başlıyor. Gölün etrafını kaplıyor. Ve biz ışığı aşağı geçiremediğimiz için suyun alt kısımlarında bulunan algler, sucul bitkiler sıkıntıya giriyor ve fotosentez yapamıyor. Fotosentez yapamadığı için de oksijen miktarı azalıyor. Ve bu şekilde balıkların da ölmeye meydana gelmesi durumu ortaya çıkıyor diyelim. Tamam. Önce baktığımızda ne oluyor abi? Özelliklere baktığımızda önce 3. Aşırı miktarda azot girişi olması. Sonra şunlardan bir eleyelim. İki şık eledik en azından. Sonra alglerin ölmesi, yani aşağı kısımda yaşayan alglerin ölmesi meydana gelecek. Sonra ölümler olmaya başlamasından sonra ortamda oksijen miktarı azalmaya başlayacak. Ortamda oksijen miktarı azalmasıyla birlikte anaerobik solunum yapan arkadaşlar veya kemosentez yapan arkadaşlar, ama şöyle ki oksijensiz ortamı kullanarak kemosentez sürecine giren veyahut da hidrojen sülfür molekülü gibi kullanma durumu ortaya çıkan bazı bakteri türleri var. Bunlar vasıtasıyla biz ne yapıyoruz abi? Parçalama işlemleri yapıyoruz. Yani mikrobiyal parçalanmanın hızlanması diyorum. En sonunda da artık zaten oksijen tüketiliyor. Her şey bitiyor. Oksijen miktarı azalması deseydi 1 yazacaktım. Tamam. Ama tükenmesi dediği için en son durum. O şekilde değerlendirelim. 5'e geldim. Bazı fok türleri hava solumalarına karşın okyanuslarda derinlere dalabilmekte ve bu derinliklerde uzun süre kalabilmektedir. Bunun mantığı şudur abi, hemen yazalım. Miyoglobin dediğimiz bir protein. Bu miyoglobin dediğimiz protein kaslarda bulunan, çizgili kaslarda bulunan bir yapı. Oksijen molekülünü depolayabiliyor. Yani hem sürekli oksijen alma durumu ya soluk alıp verme durumu değil de kaslara depolayayım onu kullanayım mantığım var. Tamam. Bu canlıların uzun süre su altında kalabilmelerini sağlayan adaptasyonlardan biri değildir demiş. Birim vücut ağırlığı başına görece daha fazla miktarda kana sahip olmalı. Normalde 8 ise 15 gibi değerlendir. Yani daha fazla kan var. Bunun için daha iyi oksijen depolayabiliyor. Hem kanda hem kasta.
Su altındayken dolaşım sisteminde kanı belirli organlara yönlendirebilmem. İhtiyacım nereyse. Beyin mi veya ne bileyim bacaklar mı artık neyse süper bir etkisi var. Bu da güzeldir. İskelet kaslarının daha fazla, çok fazla miktarda miyoglobin içermesi bahsettik zaten. Akciğer hacimlerinin karasal hayvanlarına gelen daha çok büyük olması. Yani şimdi bu durum sıkıntılı bir durum abi. Daha büyük olması alakası yok. Zaten nefes alıp vermiyor ki. Yani işte çok hava yuttu falan değil. Hava yutacağı maksimum seviye belli, akciğerin hacmi belli. Buradaki mantığım dolaşım ve kaslardaki oksijeni depolama. Mantığımız o şekilde. O yüzden cevabımız denizli oluyor. Su altına daldıklarında kalp atışının azalması da güzel bir etki. Yani hem kanı fazla hem de kalp atışını yavaş yapıyor. Oksijeni güzel bir şekilde kaslarda depolama eğilimi de var. Süper bir koordinasyon işlemi diyelim. Tamam. Ama D ile benim alakam yok yani. Gelelim 6. sorumuza. Diğer endokrin bezlerin faaliyetlerini kontrol eden hormonlara tropik hormon. İki tip yapı var. Trofik, tropik. Trofik hormon trafik gibi değerlendir. İşte bir hormon salgılanıyor. O hormonun salgılanması başka hormonların etkilenmesi gibi değerlendirelim. Tamam. Buna göre ön hipofizden salgılanan aşağıdaki hormonların hangisi tropik hormonlardan biri değildir diyor. Folikül uyarıcı hormon. Folikül uyarıcı hormon bizim hipofiz bezinden salgılanan ama diğer bezlerin kontrolünde iş yapan bir hormon demek aslında tropik hormon tipleri. Peki bu tropik hormon hipofiz bezinden salgılanan FSH ne yapıyor? Yumurtalığı veya testisi etki ediyor mu? Onlar da bir salgı bezi mi? Evet. Lüteinleştirici hormon aynı şekilde yumurtalık ve testis etki edebiliyor. Onlar da bir salgı bezleridir. Hormon salgılar. Evet. Melanosite geldim. Melanosit MSH. MSH. Deri ile alakası var. Derinin koyulaşmasında ultraviyole ışınların zararını en aza indirgenmek için deri koyulaşıyor. Yazın güneş altında yandığında, yattığında güzel bir şekilde iş yapıyor bu hormon. Bu bir bez değil. O şekilde değerlendiriyor. Yani bir endokrin bez gibi değil diyelim. Tiroid uyarıcı hormon. Tiroid uyarıcı hormon da TSH hormonu. Tiroid bezini ne yapıyor? Etki ediyorsun. O zaman bu da tropik bir hormon. Adenokortikotropik hormon ACTH hormonu böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini etki eder. Bu da endokrin hormon salgıladığı için tropik bir hormon olarak değerlendirebiliyoruz gençler. Şimdi burada hafiften bir bilgi verelim. Adenokortikotropik hormon yani ACTH kabuğu etki eder. Tamam, buna dikkat edin. Öz bölgesini sempatik sinirler etki eder. Tamam. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Folikül ve lüteinleştirici hormon, gonadotropin hormon diye geçer. Zaten eşe hormonları, bundan eşeyesel aktivitenin yapılmasında etkili hormonlar. İşte yumurtanın olgunlaşması gibi, spermin spermatogenez, oogenez olaylarının başlaması gibi durumlar ele alabiliriz. Gelelim 7. sorumuza. Ökaryotik hücrede gerçekleşen protein sentezi ve protein sentezinde görev alan hücresel elemanla alakalı hangileri yanlıştır diyor.
mRNA molekülü bir genden gelen genetik mesajı çekirdekten ribozoma taşır. Doğru mudur? Doğrudur. Ökaryotik hücre dediği için ne yapacağız? Biz bu mRNA'yı ne yapıyoruz? Çekirdek yapısında üretiyoruz ve bu şekilde ribozoma taşıyoruz. Yani transkripsiyon olayı ökaryotik hücrelerde kloroplastta olur, mitokondride olur, çekirdek yapısında olur. O şekilde aklınızda kalsın. O yüzden doğru. Bir mRNA üzerindeki metionin aminoasitinin şifreleyen her kodon polipeptit sentezinin başlangıç yeri olarak iş yapar. Bak diyor ki sana benim bir protein sentezinde kullanılan mRNA'da şöyle ne olsun abi? Kodonlarım var. Kodon yapılarım bulunmakta. Bir sürü. Şöyle yapıyorum abi. Tamam. Bana diyor ki şurada metionin var. Tamam. Burada da metionin var. O da kabul. Ama her metionin gördüğünde bir polipeptit gibi değerlendir. Ya öyle bir şey olur mu arkadaş? Tamam, polipeptit metionin başlangıçla alakası var. En başa koydun sen bunu. Bu başlıyor. Niye bir daha metionin koyduğunda ben bir daha başlangıç olarak değerlendireyim ki? Aynı proteinin sentezinde kullanılan amino asit belki metionin içerebilir. O yüzden böyle bir kavram ne oluyor? Çok hatalı oluyor. Her kodon yani protein sentezinin içerisinde metionin olabilir. 5 tane 6 tane. İlla her metionin yapısını gördüğünde bir polipeptit sentezinde bir daha başlayalım diye bir kavram yanlış olur. Tamam. Anlaşıldı. Bir genden protein oluşumuna doğru bilgi akışı 3 nükleotitten oluşan kodonlar vasıtasıyla biz ne yapıyoruz? mRNA'ya aktarıyoruz zaten. Bir amino asit birden çok kodon ile kodlanabilir. Aynen öyle. Bak, bir amino asitin içerisinde birden fazla kodon kullanarak şifreleme durumu ortaya çıkarıyorum. Bunun da amacı herhangi bir nükleotitte örnek verelim. Adenin, adenin, timin olsun mesela. Veya adenin, adenin, guanin olsun. Böyle bir yapıda şurada sessiz bir kayma olsa, yani şu guanin yerine sitozin gelse bizim için büyük sıkıntı olurdu. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu avantaja çeviriyoruz. Ya guanin yerine sitozin de gelse aynı amino asit gelebilir diyoruz. Anlaşıldı? Mutasyonları engelleme durumumuz var. O şekilde baktığımızda doğrudur. Kalıp DNA'dan sentezlenen öncül mRNA translasyondan önce işlenir. Transkripsiyon işlemi zaten. Orada biz ne yapıyoruz abi? Güzel bir şekilde zincir oluşturuyoruz. Ondan sonra okuma durumumuz ortaya çıkıyor. Translasyon dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Gelelim 8'e. Vücut yüzeyinin herhangi bir yerinde oluşabilecek bir hasara karşı gösterilen inflamasyon, yani cevapla alakalı, tepkiyle alakalı diyelim. Hangileri yanlıştır diyor. Şimdi bizim bir derimiz var. Derimizin şu kısmı ne olsun diyelim? Yırtıldı. Eline bir kıymık battı, yırtıldı. Peki burada kan damarlarından içerisinde akyuvarlarımız bulunmakta. Bağışıklıkla alakalı hücrelerimiz bulunmakta. Hemen ne yapıyor? Ne oluyor lan burada diyor. Bir şeyler oluyor. Bir sıkıntılar var diyor. Hemen kontrolü ele alacağım ben.
Buranı yapmam için bazı hücreler damar yapısından direkt geçemez. Sıkıntı olur. Yani girişleri çıkışları sıkıntı olacak. Bu yüzden biz histamin ve heparin gibi moleküller salgılayacağız. Histamin damar geçirgenliğini arttırıcı, heparin de kanın pıhtılaşmasını engelleyici bir molekül. Anlaşıldı. Bunun ikisinin salgılanmasında işte bu bağışıklığı sağlayacak hücrelerin bazıları iş yapıyor diyelim. Peki bakalım hangileri yanlıştır? Mast hücreleri hasarlı bölgeye hareket edecek ki bu mast hücreleri de kemik iliğinde üretiliyor. Ve ayrıca histamin ve heparin gibi moleküller salgılıyor bol miktarda. Alerjik reaksiyonlarda falan bunu bayağı görüyoruz. Yani istediğimiz olay bu. Olur yani. Kandan hasarlı dokuya plazma fagositlerin geçişi gerçekleşecek ki biz ne yapacağız abi? Oradaki bölgede sıkıntı varsa tamamlama durumumuz ortaya çıkacak. Fagositler salınan histaminler damarların daralmasına yol açıyor diyor ya. Büyük bir hatadır. Damarlar genişleyecek ki hatta şöyle söyleyeyim size. Elinize bir sivrisinek soktuğunda kocaman şişiyor abi. Oradaki muhabbet ne biliyor musun aslında? Senin o sivrisinek sokarken ne yapıyor? Farklı moleküller bırakıyor ortaya. Yani kendi yabancı moleküllerini bırakıyor ve vücut hemen diyor ki ya burada bir sıkıntı var. Ben de kendimi savunmaya alayım. Histamin heparin salgılanma durumu ortaya çıkıyor ve orada ödem oluyor artık. Şişme meydana geliyor. Aslında ödem olmasının sebebi histamin salgılanması. Damar geçirgenliği artıyor yani. Daralması değil. O yüzden cevabım Ceyhan oluyor. Fagositler bakteri ve ölü hücreleri içine alarak parçalayacak. Güzel bir iştir. Dışarıda sonuçta elimizin üzerinde bir sürü bakteri olabiliyor. Bunların parçalanmasına iş yapıyor abi bu fagositler. Trombositlerden gelen büyük büyüme faktörü endotel hücrelerini yani tek katlı yassı epiteller gibi değerlendir veya çok katlı gibi yani deri gibi değerlendir. Bölünmesini uyarı ve onarım başlayacak. Bu da bizim için önemlidir. Oranın hemen kapanması gerekiyor diyelim. Gelelim 9'a. Hidrojen siyanürün mitokondri iç zarında elektron taşınmasında işlev gören proteinlerinden birine bağlanarak onu etkisiz hale getirilmesi durumunda ortaya çıkabilecek sonuçlarla alakalı hangisi yanlıştır? Şimdi bizim mitokondrinin ne vardı? Şöyle bir mitokondri yapısı çizelim. Bu mitokondri yapısında iç zarımız var. Bu iç zar yapısında da bizim üzerinde ne var? ETS elemanları var. ATP sentaz var. Ne demişiz abi? Hidrojen siyanür iç zardaki elektron taşıma sistemini bloke ediyor. Şimdi gençler biz matrix kısmından yani şu çizdiğim yerler matrix olarak değerlendir abi. Matrix kısmından şu iki zar arasındaki boşluk kısma hidrojen molekülü depolayacağız. Peki neden? Bu hidrojen moleküllerini depoladığım zaman belli bir miktara gelince biz bu ATP sentaz vasıtasıyla tek yönde geçirerek protonlara enerji elde ediyoruz. Nasıl? Oksidatif fosforilasyon ile. Peki sen bu ETS'yi yıkarsan, yani ETS'ler çalışmayacak duruma gelirse bu hidrojenler buraya geçişi ne olacak? Sıkıntıya girecek. Peki hidrojenler buraya geçti ya veya geçmedi, burada kalanlar var. Peki ETS elemanları durursa bizim son elektron yakalayıcısı olan oksijen molekülü indirgenme durumu olur mu? Olmaz. O zaman su oluşur mu? Olmaz. Anlaşıldı mı? Peki bakalım. Bu durumda oksijen indirgenmeyecektir. Evet, son elektron yakalayıcısı oksijendir. ETS elemanları çalışmıyorsa bu elektronlar ne yapılacak? Aktarılmayacak. NAD ve FAD molekülleri buradaki proton ve elektronları buraya veriyordu. Buralar parça parça gidiyordu. En son elektronu oksijen yakalıyordu. Ama bu durum olmuyor. ETS elemanı bloke oluyor. ATP'nin oksidatif fosforilasyon yoluyla üretimi sonlanacak, doğrudur. Çünkü hidrojen molekülleri buraya geçemeyecek ve geçemediği için de ATP sentaz iş yapmayacak, yatacak yani. Mitokondri iç zarının iki tarafında hidrojen iyonu garantinin ortadan kalkacaktır. Yani bana diyor ki iç zar kısmıyla dış zar kısmı arasında bulunan boşlukta geçiş sıkıntı olacak. Doğrudur. NADH molekülü NAD oranı değişebilir. Neden değişebilir? Çünkü hidrojen molekülü yani NAD molekülleri ne yapıyordu? Sürekli veriyordu. Doğru mu? O şekilde baktığımızda birebir şeklinde devam ediyor. Biri veriyor, biri artıyor. Ama burada ETS elemanları iş yapamayacağı için bu oran tabii ki değişecektir abi. NADH molekülü yükseltgenme durumu olmuyor. NAD'a dönemiyor yani. Tamam. Siyanür mitokondri etkilemediğinden hücre zarındaki aktif taşıma işlemleri bu durumdan etkilenmeyecektir. Şimdi siyanür mitokondri etkilediğinden, özür diliyorum. Mitokondri etkilediğinden hücre zarındaki aktif taşıma. Şimdi dikkat et buraya. Hücrede ATP'yi mitokondri üretiyor ama tek ATP'nin üretildiği yer bura değil. Sitoplazmada da glikoliz reaksiyonuyla ATP üretiliyor. O yüzden aktif taşımada tamam hücre sıkıntıya girer ama aktif taşımada sitoplazmada üretilen proteinler kullanılabilir. O yüzden bu ne oluyor? Benim için yanlış oluyor abi. Gelelim 10. sorumuza. Bu soru çok hoştur. Bilginiz olsun. Bu tarz bir soru bekliyorum ben. Tam PISA sorusu yani güncel dediğimiz soru tarzlarından biri. O yüzden dikkat edelim. Deniz kıyısının gelgit bölgesinden kayalık alandaki bir komünitede yaşayan ve aynı zamanda aynı alanda zamanda alanda yaygın olarak bulunan bir midye türüyle beslenen deniz yıldızının ilgili komünitedeki rolünü belirlemek için sırasıyla deniz yıldızı ortamdan uzaklaştırılmadan önce alandaki mevcut türlerin sayısı belirlenmiş. Bakmışlar abi kaç tane varsa ona göre değerlendiriyorum. Daha sonra deniz yıldızı türün bireyleri bu kayalıklardan başka bir yere nakledilmiş, tek tek alınıp götürülüyor. Deniz yıldızı türü ortamdan uzaklaştırıldıktan sonra 11 yıl boyunca deney alandaki komünitedeki tür pozisyonlarına, kompozisyon yapılarına bakıyorlar. Kaç tane tür var. Sonuçta deniz yıldızının beslendiği midye türünün bireylerinin sayısının ortamda hızlı bir şekilde artıyor ve kapladığı ne olacak? Her tarafı kaplıyor, alanı kaplıyor diyor.
Çalışma sürecince gözlenen tür çeşitliliği de grafiği veriliyor. Dikkat ettiğinde deniz yıldızı kaldığında ne oluyor? Sayı artıyor. Tamam. Ama deniz yıldızı ortadan gittiğinde sıkıntı var abi. Mevcut sayı azalmaya başlıyor. Çünkü deniz yıldızı midye ile besleniyor. Midye de ortamı her tarafı kapladığı için oradaki canlıları yaşam alanı bırakmıyor. O zaman burada nasıl bir durum var? Deniz yıldızı ortadan kalkarsa ekosistem sıkıntıda. O zaman bu arkadaş kilit taşı tür diyebilirim. Bak direkt yargısız yani. Direkt çıkarabiliyorum bunu. Bir adam o ortamdan kalkıyorsa, ekosistemde çöküntüye giriyorsa, farklı canlılarda sıkıntıya giriyorsa o arkadaş kilit taşı türüdür. Birinci öncülde de buna bahsediyor. O zaman bir doğru. Deniz yıldızı baskın tür özellik göstermektedir. Yani şöyle demiyor sana. İşte her yerde deniz yıldızı var falan dememiş abi. Anlaşıldı mı? Belli bir yıl sonra evet oradaki baskın tür kim? Midye. Her tarafı kaplamış. Ama buradaki mantığım o değil. Anlaşıldı. O yüzden 2 gitti. Ulaşılabilir diyor zaten. Deniz yıldızı yokluğunda midye türünün ortamda aşırı artışı alandaki tür sayısını azaltmıştır. Bak dikkat ettiğinde ne yapıyorum zaten? Mevcut sayı azalmaya başlıyor mu? Başlıyor. Tamam. O yüzden cevabım C oluyor. Gelelim abi 11. soruma. İnsanda yapılardan hangileri sindirim düzenlenmesinde hormon salgılar? Bak bu sindirimin düzenlenmesine diyor. Özellikle dikkat edeceksin. Safra. Safra kesesinde ne var abi? Bizim karaciğerden gelen safranın depolanmasıyla alakası var. Bak karaciğerden gelen safra ile alakalı diyorum. Karaciğer kesesi, karaciğerde üretilen safra, safra kesesinde depolanıyor. Safra enzim üretmiyor. Safra da üretmiyor. Tamam. O yüzden bir gitti. Peki geldim. Mide. Mide gastrin hormonu üretir. Kendi üretir, kendi etkilenir. O zaman 2 oldu. Sindirimle alakalıdır. Pankreas hormon üretir ama bana soruda ne demiş? Sindirimin düzenlenmesini sağlayan. Bu kan şekerin düzenlenmesini sağlar. O zaman 3 gider. Duodenum yani ince bağırsağın ilk giriş kısmı, mideyle bağlantılı olan kısmı. Burada sekretin hormonu, kolesistokin hormonu yapılarımız var. O şekilde baktığımızda 2 ve 4'te benim istediğim hormonlar çıkıyor. Gelelim 12'ye. Memelerin gözlerinde bulunan çubuk ve koni hücreleriyle alakalı hangileri doğrudur? Çubuk bizim sarı cismin etrafında bulunan arkadaşlardır. Sarı cismin merkezinde koni hücreleri bulunur. Koni renkle alakası vardır. Çubuk siyah beyaz ve şekil algılanmasında iş yapılır. Anlaşıldı. Buna dikkat edin. Koni renkle alakası var. Çubuk ise siyah beyaz görmeyle alakası var. Karanlık ortamda görüntünün çıkarılmasında, az ışıkta görüntünün çıkarılmasında önemli bir etkisi var. Gececil memelilerin retinalarında çubuk hücresinin sayısı görece daha fazladır. Peki neden? Karanlık ortamda iş yaptığı için diyeceğiz. O zaman bir doğru olacak. İnsanda kırmızı, yeşil, mavi olmak üzere 3 tipte koni hücresi vardır. Aynen öyle. Bunlar da zaten birleşerek süper bir kontrast ayarını ortaya çıkarıyor. Renk cümbüşünü ortaya çıkarıyor.
İnsan gözünde çubuk ve koni hücrelerinin karanlık ortamda hiperpolarize. Yani diyor ki bana karanlık ortamda ikisi de çalışmıyor. Bak dikkat et. Karanlık ortamda ikisi de çalışmama durumu olmaz. Çubuk iş yapmaya çalışır abi. Yani görmeye çalışır. Şekil çıkartmaya çalışır. Ama koni gerçekten bir iş yapamaz. Yani sinyal gelmez ki ona. Adam geyik yapıyor orada oturuyor. Bana sinyal gelse de algılama durumu yok yani. Anlaşıldı? Hiperpolarize değil. Polarize durumunda duruyor. Sinyal geldiği zaman iş yapacak. Gelmediği zaman işine bakacak. Ne yapsın abi? Oturup da ağlasın mı yani? O yüzden cevabım 1 ve 2'dir. Gelelim 13. sorumuz, son sorumuz. Kloroplastla alakalı hangileri doğrudur denmiş. Şimdi farklı hücrelerde büyüklük ve biçim bakımından değişiklik gösterebilir mi? Evet. Şimdi bu çok üst boyut. Kabul ediyorum. Ya hocam biz bunu böyle bir şey görmedik. Doğru abi, görmediniz, ona da bir şey demiyorum. Şimdi yeşil algler, bazı yeşil alg türlerinde kurdele biçiminde bir yapımız var kloroplast yapısında. Bitkilerde ise silindir yapıda, yani yassılaşmış bir yapıda. Bu şeyde ise biraz bağlantılı, şöyle ucuca eklenmiş gibi bir yapısı var. Tamam mı? Yeşil alglerde. O yüzden büyüklük ve biçim bakımından farklılık gösterebiliyor. Tilakoid olarak adlandırılan yapılara sahiptir. Şöyle bir yapı çizelim abi. Şu bizim iç ve dış zarımız. Şöyle de bizim nelerimiz var? Ve tilakoid yapılarımız bulunmakta. Bu tilakoid zarların üzerinde klorofil molekülleri bulunmakta. Üçüncü bir zar sistemi. Doğrudur. Protein sentezi yapar mı? Yapar. Nerede yapar? Stroma kısmında bulunan ribozom enzimleri vasıtasıyla iş yapıyor. Ama ribozomla, ribozom enzimi diyorum. Ribozomla protein sentezi yapabiliyor. O şekilde baktığımızda cevabımız Edirne oluyor gençler. Bu videoda biraz gece geç saatlerde çektiğim için dil sürçmesi olabilirdi. Kusura bakmayın. Hani bayağı bir uyku moduna geçmiş gibi oldu. Ama mümkün olduğunca hatasız bir şekilde anlatmaya çalıştım. Neyse diğer videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin.